Hepinize merhaba. Bu selekte Vegas Gangster'inde ne yapacağız? Vegas Gangster'inde paraşütle atlayacağız. Evet, paraşütle atlamacılar falan yapacağız. Böyle değişik yerlerin üstüne falan konmaya çalışacağız. Şimdi havalimanına gidelim. Gidelim gitmesine de uzaylı istilası diye bir tane görev var. Şu an beni ondan çağırıyor, çağırıyorlar. Uzaylılar Vegas'a saldıracak. Sonra oradan oraya gideriz belki ya. İşimiz erken biterse oraya da gideriz. Uzaylı istilasına. Biz ilk başta şeye gidelim. Yani akşam oldu ki. Hemen şuradan sola dönelim. Lan. Evet, hızlı bir şekilde hemen havalimanına gidelim. Oradan bir uçak alıp paraşütle atlayalım. Ne manyak araba, ne diyorsun lan sen? Evet, havalimanı gözüktü şu an. Hemen oraya gidelim. Oo, ne manyak kayıyor lan. Bir uçak alalım. Helikopter var. Uçak yok mu ya? Aslında helikopter mi alsam? Da ben helikopteri fazla kullanamıyorum ya. Bu ne lan, helikopter var sadece. Evet, şunu alalım. Hop. Helikopterle daha güzel olur ama ben helikopteri kullanamıyorum. Arabaya ne biniyorsun? Polis arabası sesleri geliyor. Şu radyoyu kapat bir kere sen. Ve kaldır. Şimdi nerelerin üstüne konacağız? Merak edilen sorulardan bir tanesi de budur. Nereyedir? Şu piramidin üstü mü olsun? Eyfel Kulesi mi olsun? Nereye isterseniz oraya konabiliriz. Şu Eyfel Kulesi'ni deneyeceğim ya. Biraz üst havaya çıkalım. Şimdi atla. Lan nerede lan? Ters yön. Hayır ya, çok şey oldu. Alçak oldu. Düşeceğiz şimdi.
Hmm, olmadı ki. Nereye iniyor lan? Hop indik. Aa, bura nere? Oo, burada şey olmaz. Oo. Ne manyak lan. Of. Çok iyi oldu. Ateş edemedim. Aha. Şunu da bir headshot yapayım. Ne indiriyorum ama. Şu arabaları, arabaların içindekilere bir bakalım. Şuraya yaklaş. Biraz zor ama. Evet, şimdi nerelere bakalım. Hiçbir şey yok. Adamlar koşuşuyorlar. Hey George, ne oluyor? Evet. Hemen buradan da atlayalım ve gidelim ama buradan nasıl ineceğim ya? Paraşütüm de almadı daha. Neyse. Şuradan suya atlamayı deneyeyim. Abi alt kat da varmış, oraya düşeyim. Lan! Ölmedim. Hayır, silah neden giriyorsun? Cephaneyi doldur ama. Hepsine cephane alalım. Devam edelim yeniden oyuna. Zaten canımız da çok az kaldı. Şuradan göreve mi gitsek bir? Bir sağ... Şuradan bir sağlık kiti alalım. Hemen göreve gidelim. Görevi çok merak ediyorum. Tamamdır, hemen şuradan gel abi, senin araban güzelmiş. Kesin kadındır. Çünkü hep böyle arabalar kadınlarda oluyor. Bakalım kim? Kadın, biliyorum abi. Hemen göreve gidelim. Çekilin, biz gizli polisiz. Çekil çekil. Bu devletin polisi yok mu ya? Uzaylılar geliyor, bizi gönderiyorlar. Çekil çekil. Hadi bir buçuk dakika kaldı ya. Acil yetişmem lazım benim.
Vallahi çok sıkıntılı bir iş oldu. Bir dakika kaldı. Neyse geldim geldim. Abo. Ne olmuş lan buraya? Ne diyeceğim şimdi ben burada? Sık lan o zaman. Kime sıkıyoruz? Ölmüyorlar ki. Ezeyim la yoksa. Ölmüyorlar, nasıl öldüreceğim ben? Mecbur ezeceğiz. Arabam da girmiyor ki. Aa, bir tanesini öldürdüm. Hadi çok sıkarsam ölüyor sanırım. Bir tane daha öldürdüm. Sen de öl lan. Saklanma, çık ortaya. İlla arabadan indireceğim beni ha. Anam silahım yok. Öl. Tamam, şunları almayı deneyeyim. Yönden geldiler. Direkt arabaya atla. Lan ne oluyor abicim biz burada? Öldüm. Kırmızılı öldürdü beni. Ne olacak şimdi? Hmm, öldük. Hastane faturası on üç bin çıkarttılar bana. Ne diyeceğim ben şimdi ya? Artı iki yüze şöyle istilacılar bu turu kazandı. Birkaç saat sonra gel, gelip tekrar dene. Bu ne abicim? İstilacılar kazanmış bu turu.
Blog, you know that I am all about like the news items.
Hemen şuradan bir gidelim.
News doesn't only happen in the physical.
Lan radyo kapan. Evet hemen haritayı açalım. Ve bir daha paraşüt atlaması yapak. Çünkü videonun amacı oydu. Videonun amacına uyalım. Biz şu hemen şuraya bir işaret atalım, bas gaza. Evet şimdi arabayı güzel bir şekilde sürmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl sürebiliyorum. Evet sizin karşınızda bir sürüş. Lan bir iki süreyim dedim. Evet güzel gidiyorum şu an.
Bir dakika, kulaklığı şey yapıyordum ama o sayılmaz. Bir dakika, şimdi başladı. Şimdi. Evet. Buradan bas gaza, biraz da size ses açayım. Ses de gelsin. Hop. Şuradan dön. Hop. Oo, ne manyak sürüyorum. Şuradan dön. Uf. Hı, siz böyle sürebiliyor musunuz? Daha önce böyle bir süren gördünüz mü? Yorumlara yazın. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Bir saniyenizi ayırın ve videoya like atın. Bak video kaçıracağım diye şey atmıyorsanız şu an sizi bekliyorum. Evet, bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İnşallah atmışsınızdır like. Lütfen atın ya. Like oranlarımız çok düşük kanalımızın. En fazla kaç like geldi? En fazla bir videoma yirmi iki. on binlik, on bin izlenmeye yirmi iki like. Lan! Çok kayıyor burada Mustang. Evet işte benim ya. Benim uçağım ya. Şap. Ana uçağım gitti. Şu arabayı çekeyim ya. Mustang kıskandın mı la? Gittin arabanın üstüne şey ittin. Aa, uçağa bindim. Kalk uçak kalk. Gidiyoruz. Şuradan şey kapat. Radyo kapat hadi. Nereye gidip şeylim bu sefer? Nereye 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 nereye? Aa, şuraya mı düşsem? Yok. Yüksek bir yer yok mu ya? Hmm. Yok ki hiç yüksek bir yerde öyle. Şurada bir çok yüksek bir yer. Orada olmaz. Nereye gideyim abicim o zaman? Allah Allah. Bir yerde yok ki gideceğimiz. Şu piramidin üstüne düşek işte en iyisi. Nereden atlayayım? Biraz yükseleyim de atlayayım. Şimdi atla. Paraşüte bas. Paraşütümüz de kalmamış. Bir tane alalım. Ops. Tam piramidin üstüne mi düşse? Oraya düşemem. Şuraya düşeceğim şu. Şunun üstüne. Ops.
Exotic jewelry at Cleopatra's Closet. From vintage bangles to serpent armbands, we have everything you'll need.
Ops mops. İndim.
Visit Cleopatra's Closet today and tell them that Mark Anthony sent you to get thirty percent off.
Evet, şimdi yukarı çıkacağım. Yukarı çıkamıyorum.
Evet. Böyle kaldık. Düşmedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videomu izlemek için abone olmayı unutmayın. Ve daha çok Vegas Gangster videosu izliyorsun, istiyorsanız kanalımızdan oynatma listelerinden Vegas Gangsteri listesine girip oradan daha çok Vegas videosu izleyebilirsiniz. Bu videoyu zaten oraya eklerim. En güzel videolarımız orada olacak. Hepinize görüşmek üzere.